Evet arkadaşlar, sorumuza bakalım. F fonksiyonunun birinci ve ikinci türevi sırasıyla f türevi ve f ikinci türevi olmak üzere verilmiş. Fx fonksiyonumuzu vermiş. Buna göre fx artı f türevi x'in f'in ikinci türevinden küçük veya sıfıra eşit olduğu, buna göre fx artı f türevi x'in f'in ikinci türevinden küçük veya eşit olduğu aralıktaki x tam sayılarının toplamını sormuş. Önceliğimiz şu olsun. Hemen f türev x'i yazalım. F türevi x'imiz 2x artı 2 olarak yazıyorum. F'imizin ikinci türevi nedir? 2'dir. Bana verdiği ifadeyi yazdığımda x kare artı 2x artı 3'e 2x artı 2'yi ekliyorum. Küçük eşit diyorum. İkinci türevimiz 2 idi. Buradan ne oldu ifademiz? X kare artı 4x artı 5. 2'yi bu tarafa attığımda eksi 2 olarak geldi. Küçük 0 dedim. X kare artı 4x artı 3'ün küçük eşit 0 olduğunu ifademiz artık türev sorusundan çıktı. Bir eşitsizlik incelemesine. Hemen çarpanlarını ayırdığımda 3'e 1 diye ayırıyorum. Hemen tablomuzu yaptığımızda bir kökümüz eksi 3, diğer kökümüze eksi 1 diyorum. Bunlar bizim eşit köklerimiz. En sağdan x karenin katsayısı pozitif olduğu için artı, eksi, artı olarak yapıyorum. Bizden sıfırdan küçük eşit yerlerini istediği için aralığı yapıyoruz. Peki bizim buradaki tam sayı değerlerimiz neler? Eksi 3, eksi 2, eksi 1 diyorum. Bunların toplamı da eksi 6 oluyor.